Merhaba değerli bonsai dostları. Biliyorsunuz on beş Şubat'ta bir e, kara ağacı e, bir saatlik bir anlatımla nereden nereye geleceği kısmını anlatırken hem kök çeliklerini hem de e, bildiğiniz üzere normal dal çeliklerini almıştık. Şu anda e, bunların hepsi o ağaçtan aldığım dal çelikleri. E, bir de bildiğiniz üzere kök çeliklerini atmayın demiştim o uygulamada. Ee, bakınız bunlar da o kök çeliklerimiz. Bugün budamalarını yaptım çünkü ciddi anlamda uzamışlardı. Şimdi ne yapacağız? Dal çeliklerini de artık saksılayacağız. Kök çeliklerimiz zaten gelişmeye devam ediyorlar. Ee, şimdi e, bu işlemi yapmadan önce e, tarihi belirteyim. Yani on beş Şubat iki bin yirmi birde o ağacı çalışırken bu çelikleri kesip almıştık. Yuvarlak hesap yaparsak iki aylık bir süreç oldu aslında. Tam hesabı kendiniz de yapabilirsiniz. Çünkü şu anda e, Mart ayındayız. E, Mayıs ayındayız pardon. E, Mayıs ayının e, şu anda şöyle bir tam tarihi de söyleyeyim size. E, cep telefonuyla da kayıt yapınca biraz böyle sıkıntı oluyor. Bakalım. E, evet dokuz Mayıs günündeyiz şu anda. E, gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım e, kimler köklenmiş, kimler köklenmemiş bir bakacağız. Poşetin içindelerdi. Ben siz göresiniz diye çıkarttım. Şimdi poşeti alalım çünkü daha sonra tekrardan bir çelikleme daha yapacağız. Ee, şöyle saksıdaki torbayı tutan parçalarımızı da alalım. Direktman saksıyı devireceğim. Ee, çünkü köklere çok zarar vermek istemiyorum. Evet, şöyle bir devirelim. Bakalım neler köklenmiş, neler köklenmemiş bir bakalım hep beraber. Evet, şöyle bir aldık. Bakınız köklendiğini görüyorsunuz herhalde. Gördüğünüz gibi kökler gelişmiş gayet güzel. Biz buna şaşırtma diyoruz. Şimdi bunu alacağız. Bakın ne kadar güzel bir köklenme olmuş şu anda. Bunu da kenara koyalım. Böyle bakalım. Evet, bakın köklenmeyi görüyorsunuz. Hatta kök e, buradaki kayayı bile tutmuş. Daha doğrusu volkanik cürufu tutmuş. Bakın köklenme burada var. Ve tekrardan bakın burada direkt kökleri görmektesiniz. Ve e, devam edelim. Bakın şöyle bir e, hatta ben size bunu şöyle göstereyim. Daha da rahat görelim. Bakın nasıl köklendiğini. Bakın V çelik, kara ağaç köklenmiş durumda. Birbirlerine çarpmasınlar. İşte şöyle gördüğünüz gibi.
Burada da var. Ee, şurada ince bir şeyimiz var. Bakalım köklenmiş mi? Bakın bu henüz daha e, köklenme tam başlamamış. O yüzden onu kenara alıyorum. Onu tekrardan şey yapacağız. Bakın bu da köklenmiş. Gayet güzel. E, bakıyoruz. Bakın bu da gayet güzel köklenmiş. E, şöyle şimdi ne yapacağız? Bu toprağı tekrar kullanacağız. Bakın hatta çıkarırken kök parçaları kopmuş. Biliyorsunuz çok nazikler. Arasında var mı? Oo, bakın bir tane kaçırmışız. Oo, bu da bakın köklenmiş. Şimdi bunu şaşırtacağız. Nasıl şaşırtacağız? Gördüğünüz gibi böyle saksılarımız var. Öncelikle e, işlemi şöyle yapacağız. Bu saksılarıma bir miktar böyle toprak koyuyorum. Sonra burası çok önemli. Gerçekten önemli olan kısmı bu. Şimdi ikinci bir saksıdan destek alacağım toprağa dökmek için. Onun içine biraz sak şey alıyorum, karışım alıyorum. Şimdi burada şöyle bir yöntem. Diyelim ki çeliği alıyoruz, bakın şöyle şu şekilde. Şöyle tutuyoruz ve etrafına toprağa döküyoruz. Evet, bu şekilde zarar görmemesini sağlıyoruz yeni köklerin. Bu şekilde şöyle hareketi yaparak bunu şu anda saksılamış olduk. Bunu kenara koyacağım. İkinciyi alacağım. İkinciye de toprağımı bir miktar koyuyorum. Evet. Sonra köklenen parçamızı alıyoruz yine aynı şekilde. Burada böyle yerleştiriyoruz düzgünce. Ve toprağımızı gördüğünüz gibi döküyoruz eşit oranda. Bunu da bu şekilde vuruyoruz. Bunu da kenara koyuyoruz. Evet, bir tane daha alacağız. Umarım saksım yeter. Ya yetmezse iki tanesini yan yana dikebilirim. Ee, sonra nasıl olsa değişim yaparken şey yapacağız. Evet, şimdi daha büyük olanı alalım. Şurada şöyle. Evet. Bakın bunu da aynı şekilde diktim. Gördüğünüz gibi kenara koyuyorum. Diğerini alacağım şimdi. Evet. Şöyle. Zarar vermeden diğerini de ekleyeceğiz.
Daha sonra sulayacağız ve tabii yarı gölge bir ortama koyacağız. İdeal gelişimini sağlamak için. Şu anda dört tane etti. Geriye kaç kaldı? dört, beş, altı, dört, beş, altı. Şurada bir şeyimiz var. Şu üçü için yetecek. Evet, çift çift dikmemiz gerekiyor. Çünkü daha fazla saksı stoğu yapmamıştım. Artık açtığım için de şöyle ikisini bir araya getirip dikiyoruz. Hatta üçünü bir araya getirip dikelim. Çok daha iyi sonuç alırız. Şöyle. Bu işleme şaşırtma deniyor. Evet. Bu da saksısında. Şimdi bir ve iki tanemiz kaldı. Evet. Gayet güzel. Ve son ağacımızı da şimdi şaşırtalım. Bu işlem fidanlıklarda aslında sürekli olarak yapılmakta. Yani sürekli bu döngü tekrarlanıyor. Evet. Şimdi işlemimiz tamam.
Şimdi ne yapacağız? Ee, bu buradaki malzemeyi ayırmam gerekiyor. Çünkü altında volkanik cüruf var. Sonra tekrardan yine buraya e, çelikleme yapacağız biraz sonra. Gelelim tekrar çelik almaya. Şimdi bu bardakta dışarıdaki bir kara ağacımın dallarını e, kestim geldim. E, şimdi bakın onları, ki aslında bu çok ideal bir boyut değil. Kullanmamak daha doğru olur. Boşuna e, kürek çekmek olur ama mesela bu ideal bir boyut. Bunu şimdi buraya suya koyuyorum. Bu da aynı şekilde ideal değil. Şimdi mesela burada var mı bakalım. Şu ideal bir boyut, yere düşen. Şuna bir bakalım. Bunlar şu ideal bir boyut. Ama diğerlerine şans vermiyorum. O yüzden onları tekrar suya koyacağım. Ve şu boyut ideal demiştim. Komple suyun içine girdi. Şimdi e, burada şöyle bir durum var. Ne yapacağız? Şimdi ben bir köklendirme hormonu bu. E, her zaman kullandığım bir marka. E, şimdi suyun içine C C değeri belli. O C C oranında ekliyorum şu anda. Evet, gayet de iyi şu anda. <clears throat> Şimdi işte gördüğünüz iki ay önce aldığım çeliklerle yeni bonsai adayları yapabileceğiz en azından. E, türü bu sayede uzun süre bakabileceğiz. Bu kara ağacımı da yukarıdaki videodan nereden ne hale geldiğini e, görebileceğiniz e, videosu var biliyorsunuz. E, yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi bakın onun da uzamış dalları var. Onlardan da çelik yapacağım. Hem de e, bu sayede onu da değerlendireceğiz. Buradan çelik için olan parçaları ayırıyorum şu anda. Bunları da çelikte kullanacağız. Yani hiçbir parçayı e, yabana atmıyoruz. Hepsini kullanıyoruz.
Her parça bizim için değerli. Şöyle göstereyim size. Evet, budamasını yaptık. Biliyorsunuz bu Shohin tarz bir çalışma. Şimdi folyajını sıkılaştıracağız. Şimdi gelin hadi e, çelik alacağımız diğer bir kara ağaç üstünden parçalarımızı alalım. Bu sefer bu kara ağacımızdan çelikler alacağız. Budamasını da tabii ona göre yapacağız. Daha odunsu yapıda parçalar var. Fazlalıklarını alıyorum. Sadece köklendirmeyi planladığım kısımlarını kullanacağım. Ve tabii burada şekillendirme yapacağım için ona göre bir uygulama yapacağız. Onları da hormonlu suyumuza atıyoruz. Ne kadar çok çelik çıkarırsak o kadar çok bu ağaçtan yetiştirip birçok bonsai yapabildiğiniz gibi aynı zamanda bu türe e, ulaşamayan değerli bonsai dostlarıyla bu çeliklerinizi de paylaşabilirsiniz. Onlara güzel birer hediye olacaktır bu yaptığınız yöntem. Yani hem bitkiyi çoğaltma e, hem türü geliştirme adına e, güzel bir e, uygulamadır bu. O yüzden <clears throat> basite indirgemeyin durumu. Yani üretip üretip ne yapıyorsunuz demeyin. Yani birine, bir bonsai dostuna verilebilecek güzel hediyelerden biri. En azından sıfırdan kendini de ağacıyla rahat ve güzel bir şekilde çalışabilir. Bakın çok güzel bir odun çeliği. Onu da iyi değerlendireceğiz. Bu tabii işte size birkaç sene e, avantaj sağlar.
Tabii dediğim gibi hepsi e, istenen ideal yapıda olmayabiliyorlar. Evet, bahaneyle de ağacımızı budamış olduk gördüğünüz gibi. E, buraları zaten kullanacağız zirveyi geliştirmek için. Evet, şimdi bu ağacımızı kenara kaldıracağız. O görevini yaptı. Bize çelik için üretim sağladı. Evet, şimdi gelelim çelikleri dikmeye. Sırayla şöyle başlayalım. Şunun hemen yanından ilk deliği açıp taze çeliklerden bir tanesini alacağız. Bunun yapraklarını gördüğünüz gibi koparıyorum. Bunlara ihtiyacımız yok. Sonra da açtığımız deliğin içine yerleştirip yanından destekleyeceğiz. Şimdi tekrar bir delik açalım. Diğer taze çeliğimizi de buraya atalım. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi dikime devam ediyorum. Diğerleri işe yaramayacak. Zaten alanım doldu.
Bu şekilde yerleştirdim. Şöyle torbanın eğim çubuğunu koyalım. Şöyle hafif bir vuralım. Hepsi yerlerine tam olarak otursunlar. Evet. Gördüğünüz gibi işlem tamam. Yani torbayı kapatacağım ve bundan sonra yine süreç başlayacak. Şunu söylemek istiyorum bitirmeden önce. Biliyorsunuz YouTube'da birçok video izleniyor. Yani bir takım işlemleri anlatılan, işte şöyle yaptık böyle ettik falan diye videolar var. Bunların bazıları bizim e, gruplarımızda bildiğimiz değerli bonsai dostları tarafından çekiliyor. Onları zaten anlayabilirsiniz. Onun dışında e, çekilen videoların devamları yok biliyorsunuz. Ve bir işin sürekliliği bu işte çok önemlidir. Yani gördünüz işte e, tekrardan bir link göstereyim. Yukarıda e, çıkan e, e, yukarıda gösterdiğim linke tıkladığınızda daha önce ağaçtan aldığım e, çelikleri nasıl köklendiğini videonun başında gördüğünüz gibi gösterdim. Şimdi bunlar ikinci başka bir ağaçtan aldığım bir köklendirme. Bu yüzden lütfen izlediğiniz videoların devamı var mı diye bakın kanallarda. Çünkü yapılan işlemin doğruluğu biliyorsunuz ikinci, hatta üçüncü, hatta dördüncü bölümlerinde bizim gibi deneyimli, tecrübeli bonsai dostları tarafından size devam videosu olarak çekilerek sonucu da gösteriliyor. Buradaki amaç da şu: bu işin başarısını ancak yaptığınız işlemin sonucu gösterir. Ee, tekrar bir videoda buluşmak üzere. İyi seyirler diliyorum.